Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu ikinci bölüm. Hatırlıyorsanız yeni uçak almıştım. Göstereyim. Bunu almamıştım. Hatırlıyorsanız bunu almıştım. Niye? Neyse, bunu size göstereceğim. Bak. Bu böyle ya. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Lan bari düşme lan. İki uçak aynı anda. Dur dakika. Oradalar. Bir tane de uçak almıştım. Onu da göstereyim. Hı.
Şirketim Bayraktar ve ben size Türkiye'de ikamet edenler için hali hazırda mevcut olan yeni bir projeden bahsedeceğiz. İstanbul'da yeni bir otomasyon
Günaydın, günaydın, günaydın. Baba, baba ben ona günaydın, günaydın falan dedim. Sıra bunda. Sinek gibi bak. <laughs> Bak sinek gibi uçak almışım. Hadi. Gitme. Dur. Bu niye işe yaramıyor? Yok. Tam oraya. Neymiş neymiş çıkıyor. Neymiş neymiş. Oh neymiş? Ding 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 ding. Az önce böyle şey yapmıştım. Suyu, bu uçak suya inebiliyor ama suda patlamıştım. Düzgün bir şekilde ama. Ah geldi. Hadi lan. Okul başlamıyor. Yo. <laughs> Arkadaşlar başka uçak alalım mı? Şu uçak parçalarını. Arkadaşlar başka uçak alalım mı? Aa, yere düştüm.
Ulan uçak. <laughs> Uçağın içi. Ulan uçağın içi. Arkadaşlar doğru. Ben o uçağın içini göstermeyi unuttum. Bang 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 bang. Oğlum ne zaman? Ne zaman böyle çekecek? Down, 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 down. Down. Oh, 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 oh. Bu uçaktakiler gördüğüne iyi şaşkın şu an. Uçağın döndüğü için. E F G. Neş, neş, <laughs> neşe, neşe. Bu ne bakayım? Hiç.
Like, make it all the way down in all life.
I have to re- Are you crazy? Ah! Oh! Oh, I don't like the ragdolling kitty cat. I do see that it wants me to I'm surprised that this cat can't just jump from here down to the platform below us, but I guess that would be these corners are what's gonna kill me now.
Kit. Karton kit. Karton kedi.
Oh, no! No!
Cat pass. Kürtçe. <laughs> Ah. Abi. Adu. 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 Bu sıradan uçak. Dur bir dakika, şuralara bakacağım. Bunları geç. Bunu geç. Bu mu? Oğlum hangisi? Mutlu olan herhalde yok. Mutlu olan bu mu? Mutlu olan hangisi? Bim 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 bim. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fırçalasana fıçı fıçı fıçı. Neyse. Yayın kapan. Ay yayın diyorum. Video kapandı. Görüşürüz herkese.